Rahat ediniz süre konusunda.
Tamam.
Buyurun. Tek kelime mastarla bitiyor. Haytaca gezip tozmak.
Sürtmek olur.
Olur mu? Olur. yedi yüz puan daha, gayet güzel. İbrahim Bey gayet iyi efendim. Bir tanecik harf aldık, nazar boncuğu olsun, kenarda dursun. Yarısı bitti, yarısı sizi bekliyor. Buyurun son yedi harfli cevabın sorusuna. Demiş ki devrin şartlarının ve anlayışının gerisinde kalmış anlamında bir sözcük dizisidir. Dikkat, iki kelimedir.
Eski kafalı bir şey
Sığar mı? Bence sığmaz o.
sığmaz.
Bir de devir var orada. Devrin şartları diyor. Devir.
Çağ,
Ha gayret.
çağ dışı olur.
Olur mu? Olur. yedi yüz puan daha. dört bin üç yüz oldu kasanız efendim. Çok basit bir soru var elimde. Sonunda var bir yoksunluk eki.
Sızsız.
Nefes bile almadan cevaplarsınız siz bunu. Buyurun. Bir karşılık ödemeden alınana,
Karşılık
maddi bir karşılık ödenmeden alınana gibi bir şey.
bedelsiz.
Daha yaygın kullanılanı.
Karşılık ödemeden alınan bedava.
Ama sonunda yoksunluk eki vardı. Bedelsiz gibi bir şey lazım bize.
Ücretsiz.
Olur mu? Olur. sekiz yüz puan daha efendim. beş bin yüz süreyi kullanalım. Aynen bu sistem güzel. iki dakika otuz saniye var. Yeter de artar.
Tamam. Kaç sorumuz kalmıştı?
beş, bir sekiz, iki dokuz, iki on harfli cevap kaldı.
Tamam.
Buyurun son sekiz harfli cevaba. Bu pekiştirilmiş bir tabir. Beyaz bembeyaz gibi. Buyurun.
Tamam.
Yayvan ve dümdüz. Bu anlamlarda pekiştirilmiş bir söz. Yayvan ve dümdüz. Bu hale getirilmiş.
Çup çukur gibi.
Efendim?
Çup çukur.
Yok, fazla bastırdınız siz. Evet, üstüne bir baskı almış bu da. Öyle çukur değil artık.
Yayvan ve dümdüz.
Nasıl olmuş?
Düz.
Ha gayret.
Düpedüz.
Olmaz. Orada düz var. Oradan kurtarın kendinizi.
Yayvan ve dümdüz. Bastırdıysak alalım bir harf.
Bir harf alalım mı? Alalım. Hah, güzel yerden geldi. Çünkü başını biliyoruz.
Düz.
Dümdüzdeki gibi bir şey var orada. Y geldi şimdi.
Yayvan.
O bizim kelimemizin kökü. Ve ilk harfi o Y. Yayvan ve dümdüz.
Bir harf daha alalım.
Bir tane daha inşallah son taraftan. Çok güzel.
Yap yassı.
Yapyassı mı yoksa düm?
Yam yassı.
Yamyassı daha güzel. altı yüz puan daha kazandırır. beş bin yedi yüz olur kasa. Çok güzel. dokuz bin beş yüz halen olabilecek durumda. Elimizde bir buçuk dakika var. Dört soru kaldı geriye. Buyurun efendim yeni soruya. Kısacık soru zaten. Yasa kitabı. Tek kelime.
Anayasa.
Opa.
Yasa.
Orada yasa var zaten.
Hukuki bir terim.
Ha gayret. Yasayı bir kenara koyalım. Sonra sonuna Farsça kökenli bir ek ekleyelim.
Bir harf alayım.
Aldık bir harf. K geldi. Yasanın altını bir daha çizdim ben de İbrahim Bey.
Kanunname,
Olur mu? Olmaz mı? sekiz yüz puan daha kazandırır. Süreme bakıyorum, elli dokuz saniyem var. Yeter mi sonuç soruya? Artar bile. Rahat edelim. Hadi gidelim. dokuz bin dört yüz olacak. Bir mekanı güzelleştirmek, hoş görünmesini sağlamak için kullanılan her türlü dekorasyon ögesine, iki kelime bu ama.
aksesuar,
Biblo, vazo, şu bu. Ne aklınıza gelirse.
süs eşyası, süs eşyası.
Ne denir onlara? Dokuz harfli mi? Evet öyle. Buyurun dokuz yüz puan daha.